Ediyorum. Çünkü geçmişi olmayan kültürler, geçmişi bilmeyen kültürler geleceklerini tayin edemezler. Osman amca, sizin zamanınızı almayan Osman amca güzeli nasıl bir değerlendirmiş? Bakmakla dinlemek lazım. Bakın ne demiş Osman amca. Tarife sığmıyor hele gözlerin, serpilmiş omuza kara saçların, güneş vurup soldurmamış yüzlerin, al yanak üstüne tara saçların. Saçı değerlendiriyor Osman amca. Dudakların ballanmış bir de bu bir başka, Akpınar'a yollanmış bir başka, ince bele sallanması bir başka, açar gönüllerde yara saçların. Yaradanım senin için özenmiş, baharda alları giymiş bezenmiş, çifte belik topuklara uzanmış, atalardan kalan töre saçların. Osman Konak ömrün böyle bitirir, çocukluğun hayaline getirir. Bir yel eser senden alır götürür, rüzgarın peşinde ara saçları. Allah'a emanet olun.
Efendim Ali Bimbo abime seslendirmiş olduğu şiirlerinden de.